Şimdi bu GİMDES e, yayınları da var. Böyle iki ayda bir çıkardıkları Helal Yaşam Rehberi isimde şöyle güzel dergileri var. İki aya bir. Bunları tanıt, tanıtıyorum. E, biz sadece aracıyız kıymetli dostlar. Yani e, şöyle söyleyeyim. Yaptığı işi anlatıyor ve biz saygıyla dinliyoruz. Doğrudur, niteliğidir, içeriği nedir ne değildir biz bilmiyoruz. Biz olduğu gibi fikrini, e, düşüncesini burada anlattık. Anlatmasına müsaade ettik. Allah ebeden razı olsun.
Allah razı olsun.
Ve kıymetli şeyler de söylediniz yani. Allah ebeden razı olsun.
Estağfurullah.
İnşallah bu hassasiyet toplumda yaygınlaşır.
İnşallah.
Çünkü anlattığınız şeyler dehşet verici şeyler. Yani aa öyle mi falan deyip geçiştirebileceğimiz şeyler değil bu işler yani hakikaten.
Evet.
Evet. Aynı zamanda bakınız böyle güzel çocuk yayınları da var Gimdes'in. Bunları da çocuklarınızla paylaşabilirsiniz. Daha kapsamlı bir eser takip etmek istiyorum diyorsanız Yeniden Gıda Raporu isimli e, Doktor Mühendis Hüseyin Kami mi Kami mi?
Büyüközer, Kami Büyüközer başkanımızdır.
Kami Büyüközer Gimdes Başkanı'nın e, kaleminden şöyle bir eser var. Buradan da istifade edebilirsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Gimdes, eğer bu konuya ilgi duyuyorsanız, merak uyandırdıysa sizde, Gimdes'in hem e, App Store'da hem de Android platformda uygulamaları var. E, kendi denetledikleri ve kendi sertifikalandırdıkları ürünlerin hangileri olduğunu oradan takip eder ve istifade edebilirsiniz. Teşekkür ederiz Hayrettin Hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum. Zaten biz de tüketicilere ve bizi dinleyicilere söylüyoruz. Bizim bıyığımıza, sakalımıza bakarak bize güvenmeyin. Çünkü Müslüman kandırılmaya müsaittir.
Evet.
Bizi araştırın. Gerçekten güvenilir isek bize güvenin diyoruz.
Hı hı. Aynen öyle.
Ee, onu da araştıracaklar. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Yani ben teşekkür ederim estağfurullah.
Bize söz verdiniz, yayınınızı aldınız.
Seve seve, seve seve.
Allah razı olsun. Cenab-ı Hak peynir geminizi e, her daim e, yürütsün e, ve peynirinizi de helal kılsın diyelim inşallah.
Allah ebeden razı olsun. Hayrettin Hocam, elinizde şu anda helal sertifikası almış YouTube kanalı var mı?
<laughs> Çok enteresan bir soru oldu. E, yok. E, İnşallah müracaatınızı resmi olarak değerlendirelim ve başkanımıza sunalım.
Ben müracaat ediyorum o zaman.
Bakalım, çok enteresan geldi. Ben de şaşırdım şu anda. Bize böyle bir e, hiç böyle bir talep gelmemişti.
Yani bakın benim kanalıma ehl-i sünnet itikadına ters, işte ne bileyim hadisleri reddeden ya da böyle farklı bir akım oluşturmaya çalışan bir kanal mıyız?
Gerçekten enteresan.
Yoksa ümmetin ailecek oturup izleyebileceği temiz, iyi içerikler üreten insanlar mıyız? Ben müracaat ediyorum yayında.
İlginç oldu hakikaten. Ben de şaşırdım.
Sertifikayı alamazsam da duyurun insanlara.
Estağfurullah. Ee, estağfurullah.
Yo, ne demek estağfurullah, bu sizin işiniz.
Ben başkanımıza selamınızla beraber konuyu ileteceğim inşallah.
Eyvallah. Ben müracaat ediyorum.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Tamam.
Biz de sözlü olarak aldık, resmi olarak ileteceğiz inşallah.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.